Plus'tan herkese merhaba, ben Özgür. Bildiğiniz gibi yılbaşı yaklaştı ve yılbaşı için planlar yapıldı. Bazılarımız planlarını yılbaşı akşamında film izlemek üzerine kurdu. Bazılarımız da aile ve arkadaşlarla toplanıp oyunlar oynayıp sohbet etmek üzerine yaptı. Biz de bu videomuzda yılbaşı akşamında film izlemek isteyenler için farklı film önerileri üzerine yapalım dedik. İsterseniz hemen ilk filmimize başlayıp yılbaşı akşamında izlenebilecek filmlere geçelim. Filmlere başlamadan önce filmleri seçme kriterlerimi bir sizlere aktarayım. Bu filmleri seçerken 2022 yılı içerisinde çıkmış olmasına dikkat ettim. Direkt Noel temalı, yılbaşı temalı olmasın diye biraz çaba gösterdim. Aynı zamanda eğlenceli filmler olsun istedim. Yani öyle karanlık, işte yılbaşı akşamı böyle sizleri karanlığa boğacak filmler seçmek istemedim. O yüzden biraz daha eğlenceli filmler olduğunu söyleyebilirim. İlk filmimizde Her Şey Her Yerde Aynı Yerde miydi? Neydi? <laughs> İlk filmimizde Her Şey Her Yerde Aynı Anda ya da İngilizcesiyle Everything Everywhere All at Once. Bu film aslında 2022 yılı içinde çıktı ve çok fazla konuşuldu aslında. Evet, ama ne yazık ki çok fazla izlendiğini ben düşünmüyorum. Konuşulmasının sebebi de şu: çeşitli puanların verildiği sitelerde bu film işte 10 üzerinden 10, 100 üzerinden 100 gibi puanlar aldı. Peki bu filmin konusu ne? Bu filmde bir kadın karakterimiz var, ana karakter. Bu kadın sıkıcı, yani görece sıkıcı bir hayat yaşıyor. Çok da sevmediği bir hayat yaşıyor. Ve bir gün bir vergi dairesine gidiliyor. Sıkıcı bir iş yapılıyor yine. O sırada birden hayatı değişiyor. Kendini dünyayı kurtarmak zorunda olduğu bir noktada buluyor. Sonrasında da eğlenceli, keyifli bir film olarak devam ediyor. Aslında verdiği mesajlar açısından da yılbaşında gayet izlenebilecek, aileyle izlenebilecek bir film. Özellikle aileyle izlenebilecek bir film hatta. Bu yüzden sizi sürekli böyle diken üstünde bırakmıyor ama hani heyecanı sürekli dorukta olan bir film. Aksiyon sahneleri de gayet yeterli. Yılbaşı akşamı tüm ailenizle birlikte izleyebileceğiniz bir film. Şu anda Netflix'te bu filmi bulabilirsiniz. İkinci filmimiz ise Pinokyo. Tabii ki artık Pinokyo'yu anlatmanın çok da bir mantığı yok. Pinokyo'yu yıllardır hepimiz biliyoruz ama bu filmin şöyle bir özelliği var. Yine Netflix'te bulabilirsiniz bu filmi. Guillermo del Toro abimizin, usta yönetmen, usta senarist abimizin yazdığı da değil aslında, yönettiği bir film. Çünkü zaten yıllar önce yazıldı bu masal. Aslında masalın birebir uyarlaması diyebiliriz. Peki bu filmin olayı ne? Tabii ki ilk başta Del Toro'nun yönetiyor olması ve aynı zamanda stop motion dediğimiz animasyon tekniğiyle yapılıyor olması. Bu yüzden gerçekten güzel bir görsellik sunuyor. Aynı zamanda seslendirme kadrosu da muazzam. Pinokyo'yu hepimiz biliyoruz zaten, yılbaşında çocuklarla işte aileyle izlenebilecek gayet güzel bir film. Geldik üçüncü filmimize. Üçüncü filmimizin adı da Suikast Treni ya da İngilizcesiyle Bullet Train. Kurşun adres sormaz.
Geliyor.
Yine oyuncu kadrosuyla gayet güzel bir film. Brad Pitt gibi isimler yer alıyor. Zaten Brad Pitt tek başına yeterlidir diye düşünüyorum. Filmin konusu da şu. Bir grup suikastçının bir tren yolculuğunu anlatıyor ve bu suikastçıların hepsinin birbirini öldürmek için sebepleri var. Yani aksiyonun dorukta olduğu, sürekli böyle bir aksiyon sahnesi gördüğümüz bir film ama saf aksiyon olarak da değerlendirmemiz yanlış olur. Arka tarafta güzel de bir hikaye var. Yani gönül rahatlığıyla ailecek izlenmesi daha iyi olur. Yani özellikle çocuklarla izlenmesi daha iyi olur ama böyle daha yetişkin insanlar izliyorsa gayet keyifli, sizi sürekli böyle heyecanı dorukta olduğu bir film bekliyor diyebilirim. Geldik dördüncü filmimize, şimdi ismini okuyacağım.
Bıçaklar Çekildi, Gizemli Bir Serüven ya da İngilizcesiyle Glass Onion: A Knives Out Mystery. İsmi uzun olduğu için okudum, kusura bakmayın. Bu filmde yine Netflix'te bulabileceğiniz bir film. Filmin konusu da şu aslında, filmin konusundan önce bu film serisi Knives Out olarak geçiyor. Bu serinin ikinci filmi. İkinci filmi izlemek için ilk filmi izlemenize gerek yok ama güzel bir dedektiflik filmi olduğunu söyleyebilirim. Olay da şu aslında, bu Knives Out serisiyle birlikte sinema dünyasına Sherlock Holmes gibi yeni bir dedektif katılmış oldu. Daniel Craig'in başrolünde olduğu bir film. Daniel Craig abimiz film içerisinde bir işte olay oluyor, bir gizem, cinayet oluyor. Onu çözmeye çalışıyor. İlk filmde böyle, ikinci filmde böyle. Birbirine bağlayan bir hikaye yok. O yüzden ikisini ayrı ayrı izleyebilirsiniz. Ama hani böyle yılbaşında iki film izleyecek bir durumunuz varsa ikisini de gayet de izleyebilirsiniz. İkinci filmde de özellikle pandemi dönemindeki ünlülere biraz gönderme var. Güzel de göndermeler var. İkinci film ilk filme göre biraz daha güzel olduğunu söyleyebilirim. Çünkü ilk filmde gizemi çok fazla böyle boğmuştu. Yani hiç olmadık bir yöne doğru çekiyordu hikayeyi. Ama ikincisinde zaten biraz aşikar olan bir hikayeyi izliyoruz. Hani kimin ne yaptığı belliymiş gibi. Sonunda da sadece olayın nasıl olduğunu bizlere gösteriyor gibi. O yüzden daha yere ayakları sağlam basan bir film olduğunu söyleyebilirim. Oyuncu kadrosu da zaten muazzam. Filmi dediğim gibi şu anda Netflix'te bulabilirsiniz. Kontrolcümüz de düştü. Haydi bakalım. Beşinci filmimiz de The Grey Man. The Grey Man filmini de yine Netflix'te bulabilirsiniz. Bu filmin konusunu şöyle bir anlatayım hemen size. Filmde bir ana karakterimiz var. CIA ajanı. Bu ajana bir komplo kuruluyor. Artık eski bir CIA ajanı konumuna geliyor. Sonra bir suikastçı arasındaki durum anlatılıyor. Bir yandan kendi ailesini korumaya çalışıyor. Bir yandan komployu açığa çıkarmaya çalışıyor. Yani kısaca klişe bir film. Bu filmin şöyle de bir olayı var. Russo kardeşlerin yönettiği bir film. Biz Russo kardeşleri de daha önce Infinity War ve Endgame filmlerinden tanıyorduk. Yani aksiyon sahnelerini gayet güzel çekiyorlar ki bu filmde zaten saf bir aksiyon filmi. Öyle çok fazla derinlemesine bir hikaye aramaya gerek yok. Aynı zamanda bu film Russo kardeşlerin yeni bir sinematik evrenine ilk giriş olarak nitelendiriliyor şu anda. O yüzden hani siz de bu filmi izleyerek bu yeni evrene giriş yapabilirsiniz. Oyuncu kadrosu da gayet iyi. Chris Evans ve Ryan Reynolds değil, Ryan Gosling var. İkisini hep karıştırırım. Onun dışında Ana de Armas isimli, ismini nasıl okuduğunu bilmediğim bir ablamız var.
Hello, this is Ana de Armas.
Film gayet oyunculuk olarak da gayet yeterli. Aksiyon sahneleri de sizi sürekli böyle diken üstünde tutan bir yapıya sahip. Dediğim gibi Netflix'te bulabilirsiniz. Ve geldik son filmimize, yani 6. filmimize, Yetenekli Bay Cage. Filmin isminden de anlayabileceğiniz gibi başrolde Nicolas Cage abimiz bulunuyor. Yıllardır kendisini görmüyorduk. Daha doğrusu yıllardır güzel rollerde görmüyorduk. Hemen ona da Pedro Pascal eşlik ediyor. Kendisi de gayet güzel, hatta gayet değil muazzam bir oyuncu. Filmin konusu da şöyle: Nicolas Cage kendini oynuyor aslında filmde ve kariyeri yavaş yavaş dibe vurmuş durumda ve para kazanması gerektiği için büyük bir hayranın doğum günü partisine katılmak durumunda kalıyor, para karşılığında elbette. Büyük hayranı da Pedro Pascal, kendisi böyle sapıklık seviyesinde bir hayran Nicolas Cage'e.
Nicolas Cage doğum gününe gidiyor ama doğum gününe gittikten sonra fark ediyor ki Pedro Pascal'ın karakteri öyle çok da düz bir insan değil ve kendini birden Nicolas Cage bir CIA operasyonun içerisinde buluyor. Sonrasında film devam ediyor. Film öyle aslında çok müthiş, inanılmaz iyi bir film olduğunu söyleyemeyeceğim ama eğlenceli bir film olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim.
Çok.
Kamera arkasında nispet yapar gibi <laughs> kahve içip jelibon yiyen biri var. Evet, yılbaşında izlenebilecek filmler videomuzla karşınızdaydık. Sizlere 6 farklı film önerdim. Bu filmleri dediğim gibi zaten söyledim hangi platformlarda bulabileceğinizi. Ne yazık ki ülkemizdeki bu yayın durumu sebebiyle bazı filmleri bazı <laughs> platformlarda bulamayabilirsiniz. Orası da size kalmış durumda. Ama filmlerin hepsi dediğim gibi eğlenceli filmler. Yani yeni yıla girerken izleyeceksiniz, yüzünüzde tebessüm bırakabilecek. Yani size güzel bir deneyim verebilecek filmler olduğunu söyleyebilirim. Sizlerin bizlere bir önerisi var mı? Yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Yeni kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.